Evet arkadaşlar, bugün 8. günündeyiz turun. Otelde yattık. Burası Stockholm. Çok büyük bir şehir. Güzel bir şehir. Ve bizi güneşle karşıladı. Güneşle de kaldırdı geri. Çok güzel yani, harika bir şey. Hava biraz serin geliyor ama yine 15 derece civarında. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Daha sonra da gemiye ağır ağır gideceğiz yani. Gemi turuna başlayacağız. Maviş de bir şeyler söyleyecek.
<laughs> Herkese günaydınlar. Evet, güzel bir gün geçirdik. Dün çok güzeldi, her yeri gezdik. Gerçekten görülmesi gereken bir şehir burası, Stockholm. Çok merak ediyorduk. Biz diyorduk hani bazı şehirler böyle basık geliyor ama burası böyle insanı açıyor. Sanki güler yüzlü bir şehir gibi. Çok beğendik. Yani gelip görülmesi gereken bir şehir. Herkese tavsiye ederim. Eğer imkanı varsa gelsinler, görsünler. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da işte yavaş yavaş yola çıkacağız. Gemiyle Helsinki'ye geçeceğiz. Selamlar.
Sen geç şu tarafa. Otelimiz böyle. Çok güzel. Muhteşem bir otel. Büyük. Aynı zamanda Bosch'un yanındayız. <laughs> Yani çok güzel. Havada böyle güzel. Arabamızda böyle tam yana durduk. Müsaade istedik. Evet, şu anda Stockholm'dayız yine. Finlandiya'ya geçmeden tekrardan bir çekim yapalım dedik. Bura yine meydan. Gemilerin, vapurların olduğu yer. Bir şey söylemek istiyor musun?
Dün öbür tarafı geziyorduk. Bugün karşıdayız. Burada çok güzel. Her yerden tarih akıyor sanki.
Güneş nasıl?
Güneş süper. 20 derece sıcaklık var neredeyse. Hava çok o kadar değilse de idare eder.
Antalya havası var burada. Bak şurada şey mavi, şu kule dediğin yer var ya. Luna Park oradaymış.
Evet, orasını da yazmışlardı şeye. Çocuğunuz varsa ya da gençliğiniz.
Evet, şu anda Stockholm'dayız hala.
Daha.
Birazdan bot turuna katılıyoruz. Bir saat sürecek falan. Bakalım, heyecanla.
Şehrin bütün köprü altlarından geçeceğiz. Şehri gezeceğiz. Size de canlı yayın yaparız orada Facebook'ta.
Gemi. Burası çok rüzgarlı.
Karanlık ya. Evet, şu anda gemideyiz. Stockholm'dan hareket etti. Saatte kaç oldu? Saat 5'e geliyor.
Ama hava karardı.
Hava karardı ve soğuk burası. Vallahi kabine ineceğiz.
Rüzgar var.
Gemiyi bir gezeceğiz şimdi. Sabah 10.30 gibine Helsinki'de olacağız. Tamam, görüşürüz.
Şu görüntüyü bir şey yapsaydım.
Ha, dur, görüntüyü bir al. Nasıl sessiz yine de? Çıt yok.